Kararsızlık nedir?
Hüküm verip vermediğimizin farkında olmadığımız hale biz kararsızlık diyoruz. Yoksa kararsız kalacağım, hüküm vermeyeceğim kısmı da kararsızlık olarak değerlendirilemeyebilir diye düşünüyorum. Ya pozisyonumu biliyorum çünkü. Ama bir de ne yapacağımı bilemediğim ve bunu böylece kabul, farkına varıp da kabul etmediğim bir tarafım olabilir. Kararsızlıktan tam da bunu kastedebiliriz. Karar verebileceğimiz şeyler var. Bir de bizim adımıza karar verilmiş olan şeylerden memnun olmadığımız için e, bu kararı sorgulamamız var. Bu ikisinden bir, ikisi birbirinden farklı diye e, görüyorum.
Kararsızlık insanın tercihleriyle mi ilgilidir?
Ben hayatı ben yaratmadım. D N A dizimi ben yaratmadım. Cinsiyetimi ben seçmedim, ailemi ben seçmedim. Bunlarla ilgili benim herhangi bir kararım yok. Bunlara e, mahkumum, yani bunlarla ilgili hüküm bunu yaratan tarafından verilmiş. Şimdi kararsızlık dediğimiz şey bizim serbest kaldığımız, tercihlerimizi uygulayacağımız yerle ilgili ancak olabilir diye düşünüyorum. Tabii şöyle bir dünyada şu anda buna bir itiraz noktasında benimle ilgili başkasının vermiş olduğu kararı da ben sorgularım. Yaratılmamı da ben sorgularım. Dolayısıyla tercihlerimi bu manada da kullanırım noktasında bir e, tercih çalışması da e, bir taraftan e, popülerleştirmeye çalışılıyor. Bunun bilimsel bir tarafının olmadığını söylemeliyim. Yani bu popülerleştirmeye çalışılan şeyin bilimsel bir tarafının olmadığını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Yeni bir yazılım oluşturacaksak bu ayrı bir şey ama bizim yazılımımız bizim tercihimizin dışındaki şeylerdir. Cinsiyetimiz kromozom olarak kırk altı X X, kırk altı X Y oluşumuz yazılım üzerinden söylüyorum. Elbette cinsiyetin başka başka faktörlerle oluşması da söz konusu. Her şey normal ama bu konuşmuş olduğumuz karar verme, ben her konuda, bu hayat benim hayatım, her konuda da karar verebilirim. Karar vermeliyim hatta.
Sadece şu konuda kimse bir şey yapamıyor ya da en azından şimdiye kadar kimse bir şey yapamadı. Yani ölmek istemiyorum. Hani ne yapayım? Ya klonlayayım kendimi yani. Ama kendinizi klonlasanız da o ayrı bir şey. Böyle böyle şeyler var. Burada e, gördüğünüz gibi bu konuşmalarda kararsızlık değil, verilmiş olan kararları sorgulayıp başka kararlar verebilme kabiliyeti kullanmak potansiyelinin icrası söz konusu. Evet, e, her insan, her beşer böyle bir serbestiyet içerisinde. Hatta bu serbestiyet öyle muhteşem bize ikram edilmiş ki dışımızı, dışta yapacağımız şeylere bizi ne kadar zorlayıp yaptırırlarsa yaptırsınlar, içimizdeki tercihimizi de hiçbir insanın müdahale edebilme kabiliyeti, yetkisi söz konusu değil. Bana her şeyi yaptırabilirsiniz ama yaptığım şeye inanıp inanmamayı, tercih edip tercih etmediğimi kendi içimde karar vermeme kimsenin müdahale etmesi söz konusu değil. Dolayısıyla o benim değil, sizin olur. Ben yokum orada, siz olursunuz yani. İnsani ilişki içerisinde. Ama Yaradan bu karar noktasında çok nazik bir teklifte bulunmuş bize. Bütün potansiyellerimizi bilip güç ve kuvvet olarak başka versiyonlarında böyle bir tercihi uygulatmadığı ve onun söylediğinin, onun emrettiğinin dışında bir tercihinin olmayacağı versiyonları var yaratmasında. İnsan öyle değil ama. İnsanın da bu e, özelliğini bir emanet olarak, emanet teklifi olarak e, haber vermiş bize. Ve bu müthiş bir nezaket. Yani e, dileseydi böyle bir te- tercihi bize zorlayabilirdi. Ama bu versiyonda Allah-u Teala bize e, kendisine isyan edebilme kabiliyetimizi kullanma tercihinde bile serbest bırakmış. Kendisini serbest bırakmadığı şey var mı peki Allah-u Teala'nın? Yine kendisinin haber verdiği bir şeyle söyleyebiliriz. Allah-u Teala haksızlık yapmayı kendisine yasaklamış. Kendisini de bu manada serbest bırakmamış.
Peygamberlerin kararsızlık yaşadığı durumlar olmuş mudur?
Peygamberler de insan olduğu için onlar da sorguluyorlar yani. Tercihlerini sorguluyorlar. Onlar da birikimleri itibariyle kavrayamadıkları şeyleri Allah-u Teala'ya arz ediyorlar. Musa Aleyhisselam mesela bu konuda çok Çok e, insan, beşer bir peygamberdir. Yani Allah-u Teala ona işte benden haber ver git Firavun'a dediğinde, Ya Rabbi yani ben daha önce bazı şeyleri yaptım, beni öldürmelerinden korkuyorum. Bana kardeşim Harun'u yardımcı olarak verebilir misin? İşte bu bir imtihan, öğreneceğim bir şey var. Bunu Musa Aleyhisselam <laughs> hayatta öğrendi. Biz de bu kıssadan ders alarak bu itikadı, bu inancı kazanıp kazanmayacağımızla ilgili bu haberler üzerinden yürüyebiliriz. Samimi olarak. Musa Aleyhisselam samimiydi, İbrahim Aleyhisselam samimiydi, Şuayb Aleyhisselam samimiydi. Yani hepsi, hepsine bakıyorum, soruları var yani. Anlamak için, idrak etmek için, hakikati yakalamak için soruları var.
Bilgiye ulaşmak kararlarımızı etkiler mi?
Hazreti Ali radıyallahu anh'ın bir sözü var. E, ilmin anahtarı soru sormaktır diye. Bilgilendikçe aslında bizim kararımız, kararsızlığımız e, ve bunu bireysel manada tercihimiz e, bizi belki en çok zorlayan şey. E, çünkü alışkanlıklarımızla gelişmiş olan kaslarımızın dışında başka kaslarımızı çalıştırmamız gerekiyor. E, zorluklar bilgiyle birlikte nasıl aşılacağının desteğine ihtiyaç duyduğumuz bir öğrenim ve edinim kazanma sürecimiz diye tarif edebilirim. Karar ve kararsızlığımızda bunu isimlendirdiğimiz diğer bir bakış hükmü diye söyleyebilirim.
Karar verirken özgür irademizi kullanıp kullanmadığımızın ayrımına varabilme imkanımız var mı?
Elbette var. Karar verme sürecinde özgür irademi mi kullanıyorum? Yoksa özgür irademi kullanırken başka birisinin iradesini mi kullanıyorum? Farkındalığına ulaşabiliriz istersek. Böyle, böyle bir açıklığa sahibiz. Bunu ortadan kaldırmak insan türünün potansiyellerinin hakikatini göz ardı etmek demek olur. Biz gerçekten e, yönlendirildiğimiz şeyleri ilk baştan fark edemiyoruz ki. Annemiz babamız tarif ediyor yani. Sonra sonra biz kendi irademizi kullanabilir kabiliyeti işte adolesan döneminde e, başlıyoruz. Ama o zamana kadar ki bütün şeyleri sorgulamak çok zor bir şey. Çok enerji istiyor ve yardım istiyor aslında. Habersizsek, haber bize ulaşmadıysa, ulaşan haber kadar vermiş olduğumuz kararlarla biz değerlendirileceğimiz haberi var bizde.
Yani bize hangi haber ulaştı, biz onun üzerine düşünüp düşünmediğimiz ve vermiş olduğumuz kararın isabetli olup olmamasının sorumluluğu tıpkı ya ben bu dersleri daha henüz almadım ama sen bu derslerden soru soruyorsun hocam. Ben bu dersleri görmedim ki. Benim gördüğüm derslerden e, öğrenmiş miyim, öğrenmemiş miyim, edinim kazanmış mıyım, kazanmamış mıyım tarzında da şeyler var ama Allah-u Teala ben haber vermediğimi e, sorgulamam diye bir haberi var bir tarafta. Bir tarafta da haber e, ulaşması noktasında bir başka haberi daha söz konusu.
Kararla hakikat arasında nasıl bir ilişki var?
Biz hakikati ararken olgunlaşmayı arıyoruz aslında. O çocukluktan kurtulup e, hüküm vermekteki sıhhatsizlikten kurtulup sıhhatli hükümler vermek noktasında bir e, tercihin çilesini çekiyoruz aslında. E, imtihanla bunu öğreniyoruz aslında. Ama eğer böyle bir bakışla hayata <laughs> bakarsak yok, bakmazsak kendimize göre bir hakikati çerçeveleyip hiç kimseyi tabiri caizse takmaksızın hükümler verip bunları ilan etmekten de çekinmeyecek bir potansiyele sahibiz. Gerek hakikatte gerek de gerekse sahtede. Biyolojik olarak biz bunu işte kanser hücresi böyle bir kendince hakikati e, vücut içerisinde deklare ediyor. Ölmek istemiyorum, görevde yapmayacağım, çoğalmak da istiyorum, fikir hürriyeti istiyorum diyen bir hücre. Diğerleri ona diyor ki ya öyle değil, bu işin hakikati öyle değil, lütfen böyle böyle olmaz deyip hapis ediliyor. Düzelirse düzeliyor, düzelmezse programlı hücre ölümüne gidiyor o hücre, paramparça ediliyor. İşte oradan kurtulup kaçarsa o zaman bu felsefeyi, bu edinimi, bu iddiayı bütün vücuda yaymaya çalışıyor. Biz buna metastaz diyoruz. Buna habis tümör diyoruz. Selim tümör bunu yapmıyor. Kendi sadece bulunduğu yerde çoğalıyor, iş yapmıyor, orayı rahatsız ediyor, işte sıkıyor vesaire. Ama habisse, kötüyse, kötü huyluysa, kötü huyluyu neye göre belirliyoruz? Diğer sağlıklı diye tanımlarım, tanımlamasını, tanımladığımız hücrelerin ölmesine göre söylüyoruz yani. Oysa kendi iddiası ölümsüzlüğü yakalamak yani. Böyle bir fikir hürriyeti noktasında herkes kendisini sorgulamalı. Yani her türlü fikrin toplum içerisinde örgütlenip e, söylenebilmesi, taraftar bulması kendi vücudumuzda müsaade etmediğimiz bir şeyse lütfen toplum içerisinde de müsaade etme çelişkisini kendi içimizde bir sorgulayalım derim yani.